Achieved with CryEngine 3.
Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 12. Crysis 2 içeriğiyle karşınızdayım. En son Hargreave'in binasına girmiştik. Oradan devam edeceğiz. Bakalım neler bekliyor bize. Hadi bakalım devam edelim. Düşman sayısı arttığında şansları eşitlemek için zırh modunu devreye sokun. Tamam. Ha. Yani çevirmen giriş yap. Tamam. Of. Cam iyi patlamamış ha. Hasar var. Lokart'ın
İşini bitirin beyler. Maksimum güç. Bu iğrenç şeye burada son vereceğim.
he verirsin.
Ne yapıyorsun Lockhart?
Siktir lan.
Crynet kurulunun 3 yıl önce yapması gerekeni yapıyorum yaşlı bunak. Senin
Lan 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 öleceğim. Öleceğim, öldüm.
son vereceğim.
Cesaretin varsa gel karşı karşıya gel lan Lockhart.
Ne yapıyorsun Lockhart? Crynet kurulunun 3 yıl önce yapması gerekeni yapıyorum yaşlı bunak. Senin sapık cyborg saplantılarına bir son veriyorum. Tek umudumuzu çöpe atıyorsun Lockhart. Seni geri zekalı.
Gerizekalı işte.
Gelecekten kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Kaçamaz.
Başka bir seçeneğimiz yok.
Kaç.
Artık senin köpeğin değilim Hargreave. Kurul bu sefer benimle aynı fikirde.
Ya bırak.
Artık senin saçmalıklarına inanmıyorlar. Burada komuta bende. Artık güç sende değil.
He. Görürüz. Şerefsiz. Küfür etme lan. Başlarım senin bomba atarına. Gerizekalılar. Ben de öleceğim.
Tamamdır Alcatraz.
Evet.
Asansörler ve güvenlik kapıları devre dışı kaldı. Ana kontrole girip sistemi yeniden başlatmalısın.
Tamam, başlatıyorum. Oo. Kırıldı, kırılacak. Kırıldı, kırıldı. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Aa, uzaylı geliyor. Zırh modunu aç diyeceğim de giysi bozuldu bile.
100 Alcatraz 100. Heh. Tamam.
Alcatraz, eğer beni duyarsan... Oğlum dinle bak, gerçekten çok üzgünüm. Ama burada duramayacağım. Tekrar ediyorum, burada duramayacağım. Birliği merkez istasyona geri çekeceğim.
Tamam.
Gelebilirsen oraya gel.
Tamam geliyorum.
Sana ihtiyacımız olacak. Bu ne kadar saçma.
Geliyorum tamam.
Kulaklarınızı tıkayın!
Tam da şimdi yönetim kurulundaki salaklar kasam kaldırıyor.
Delta 6, konumunuzu koruyun, geliyoruz. Hedef etkilenmedi. Ateşi kesmeyin!
Tamam Alcatraz, oradan uzaklaşsan iyi olur.
Geberene kadar ateşi kesmeyin!
Şimdi Lockhart'la ilgileneceğim.
Tamam ilgilen.
Zamanı gelince seninle konuşacağız.
Tamam. Lan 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 lan. Adamlarımı öldürmeyin oğlum. Şuraya çık. Shotgun'ı al.
Geri çekilin! Çabuk! Çabuk! Siper alın!
Bunlar benim adamlar mı? Aynen benim bunlar. Yürüyün beyler. Buradaymış. Tamam buluşacağım.
Delta 6'dan iste.
Bunları değiştir şunu.
Hemen desteğe ihtiyacımız var. Yanımızda siviller ve yaralılar var. Bir çeşit zırhlı uzaylı aracıyla çatışma halindeyiz.
Lan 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 kaç.
Sonik dalgalar kullanıyor. Adamlarım, biz, adamlarım tek tek ölüyor. Delta 6.
Tamam ben halledeceğim birader, dur bir.
Burası Echo 10. Size doğru yola çıktık ama caddeler kapalı. Varmamız biraz zaman alacak.
Dur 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 dur. Kaç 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 kaç.
Zamanımız yok Echo 10. Hemen buraya gel. Yoksa geldiğinde anca cesetlerimizi sayarsın.
Doğru diyor da senin atacağın bombaya ben var ya.
Adam vuruldu.
Senin yüzünden birader bombayı atamadım.
Ateş altındayız.
Kaç kaç. Shotgun'ın geri. Heh. Shotgun lazım bana, dur. Şarjör değiştir çabuk. Çabuk.
Ateş alıyorum.
Kaç. <clears throat> Öldüm lan. Senin atacağın el bombasına. Kaç. Bomba yok ki. Bomba atar yok. Dikkati benim üzerime çekiyorum. Sinyalciyi yok et. Şu mu? Bu oluyor herhalde. Kaç. Dur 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 dur. Dur.
Kaç. Shotgun mı lazım illa? Öl daha birader artık. Kaç. Roket moket bir şey yok mu? Siktir kaç. Öldü mü? Öl artık daha. Ama ben ne yapmaya çalışıyorum? Lan roket var mı şurada, dur. Al. Bir öl daha bir zahmet. Oğlum. Daha yok mu? Öldü mü? Ölmemiş. Şimdi ölmesi lazım. Hele şükür öldü.
Adam vuruldu.
Hala mı ölmedi ulan? Ne şey yaratıktım. Öl la artık, öl la. Shotgun'la. Kaç. Öl artık.
Saat temiz. Şunları toplayın.
Hele şükür öldü be. <clears throat> Şimdi.
Chino ile merkez istasyonunda Araçları oraya yönel.
Aha sen ne oluyor? Tamam buradayım.
Hayatta kalan var mı bakın. 15 dakikanız var. Hey! Giysili!
Ha.
Bu tarafa! Sen Chino'nun bahsettiği adam mısın?
Evet.
Kimsin ya da nesin hiç bilmiyorum. Ama daha önce böyle bir şey görmedim. İyi misin? Seni kesinlikle merkez istasyonda kullanabiliriz.
He. Hadi.
Ah siktir. Bu ne böyle? Eliniz sikinizde dikilmeyin beyler. 15 dakikanız var. Sonra gidip bu sesi çıkaran şey neyse onu bulacağız ve indireceğiz.
Birinci ve ikinci çemberlerdeki tüm askeri savaş ekipleri, Albay Berkeley konuşuyor. Aşamalı olarak terminale doğru kontrollü bir geri çekilme istiyorum. İlerlerken toplanın. Göreviniz sivillerin ve yaralıların tam bir tahliyesini sağlamak. Ve bu işlem tamamlanana kadar koruma sağlamak. Buraya geri gelmek için en fazla bir saatiniz var. Sonra evlerinize gideceksiniz. Şimdi hızlı olmak zorundayız. Şehri terk ediyoruz beyler.
Treni yakalamak. Bryant Parkı, New York Halk Kütüphanesi, New York.
Albay Berkeley, ben Charlie 7. Batı girişi tehlikede. 5. ve 42. Batı Caddesi'ndeki kütüphanede kıstırıldık. Burada düzinelerce sivil var. Onları istasyondan geçirmek için ateş desteği istiyoruz.
Tamam Charlie. Bravo bölüğü güneyden dolaşıyor. Onlarla birleşin ve terminale ilerleyin. Garın batısındaki tüm silahlı timler. Merkez istasyonuna kontrollü bir geri çekilme için halk kütüphanesinde toplanın. Bir saat içinde doğu tünelleri yoluyla tahliye başlayacak. Zamanla yarışıyoruz beyler.
Dikkat edin! Saldırı gemisi geliyor! Yere! Siper al! Tarayın lan şunu! Vurun!